Antalya'nın tarihi ve ismi de oldukça ilginç ve zengin bir geçmişe sahiptir. İşte Antalya'nın eski isimleri, etimolojik kökeni ve detaylı bilgileri. Eski isimleri ve tarihsel gelişimi. Antalya antik dönemde Attaleia adıyla bilinirdi. Bu isim şehrin kurucusu olan Pergamon Kralı II. Attalos'a M. 2. yüzyıl ithafen verilmiştir. Şehrin ismi zamanla değişerek bugünkü Antalya halini almıştır. Etimolojik köken. Atta ismi Pergamon Kralı II. Attalos'un adından türemiştir. Attalos, şehri kurduğunda kendi adını vermiştir ve şehir bu isimle tanınmıştır. Grekçe'de Eia eki bir yer adı oluştururken kullanılır, dolayısıyla Attaleia, Attalos'a ait yer anlamına gelir. Başka dillerdeki isimler: Latince Attalia, Yunanca Attalia, Arapça Antalya, Antalya, Osmanlı Türkçesi Antalya, Antalya. Tarih boyunca Antalya, Antalya'nın tarihi Paleolitik döneme kadar uzanır. Şehir, Roma İmparatorluğu döneminde önemli bir liman ve ticaret merkezi haline gelmiştir. Bizans döneminde de önemini koruyan Antalya, Selçukluların eline geçtikten sonra daha da gelişmiştir. Osmanlı döneminde ise önemli bir deniz üssü ve ticaret merkezi olarak kullanılmıştır. Antalya'nın kuruluşu, M. 2. yüzyılda Pergamon Kralı Ikitik Attalos tarafından kurulan Antalya, denizcilik ve ticaret açısından stratejik bir noktada yer alıyordu. Bu nedenle tarih boyunca çeşitli uygarlıkların ilgisini çekmiş ve sürekli olarak gelişmiştir. Bu bilgiler Antalya'nın ismi ve tarihsel gelişimi hakkında genel bir bakış sağlar. Başka merak ettiğin bir şey var mı?